Hayat felsefem ahiret için güzel işler. Allah rızası. Ahiret gününde, son günde, dünyadayken yaptıklarımız önümüze getirilecek, tartılacak. Ahiret günü, son gün zorlu, cehennem korkunç. Dinin gününde yaşamış 100 milyar insan, bütün insanlar ve cinler diriltilecek ve toplanacak. Dehşet bir toplanış günü. Allah katında bir gün 1000 yıl gibidir. Ve dinin günü o gün dünyamızın gününden nicelik ve nitelik olarak farklı bence. Allah bilir. Dinin günündeki depremlenme bebekleri yaşlandırıyor, gebeleri düşürtüyor. Ürkünç ve korkunç. Dinin gününde yer depremleniyor, dağlar düzleşiyor, yıldızlar düşürülüyor, gök parçalanıyor, denizler kaynatılıyor, insanlar toplanıyor. Dinin günü, ahiret günü yaptıklarımız önümüze getirilecek, tartılacak. Ahiret günü zorlu, cehennem korkunç. Ahiret gününde dünyadayken yaptıklarımız önümüze getirilecek, tartılacak. Ahiret günü zorlu, cehennem korkunç. Dinin günü Allah'ın günüdür. Dinin günü Allah'ın günüdür. Dinin günü Allah'ın günüdür. Allah öyle büyüktür ki dünya, güneş, ay, gök cisimleri, gezegenler, yıldızlar, galaksiler ve bütün evren ahiret gününde, dinin gününde Allah'ın sağ elindedir, avucundadır. İşte Allah öyle büyüktür. Dinin gününde yaşamış 100 milyar insan, bütün insanlar ve cinler diriltilecek ve toplanacak. Dehşet bir toplanış günü. Allah katında bir gün 1000 yıl gibidir. Ve dinin günü o gün dünyamızın gününden nicelik ve nitelik olarak farklı bence. Allah bilir. Dinin günündeki depremlenme bebekleri yaşlandırıyor, gebeleri düşürtüyor. Ürkünç ve korkunç. Dinin gününde yer depremleniyor, dağlar düzleşiyor, yıldızlar düşürülüyor, gök parçalanıyor, denizler kaynatılıyor, insanlar toplanıyor. Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. Anımsatın gününü, kalkımın mezarlıktan. Döneceğiz Tanrı'ya, alacağız karşılığı. Çalışalım ödüllere, sakınalım yazıklardan. Din Allah'ındır. Dünyayla sonrası da Allah'ındır. Dirilten, mezarlıktan kaldıran sadece O'dur.
Dinin gününde yaşamış 100 milyar insan, bütün insanlar ve cinler diriltilecek ve toplanacak. Dehşet bir toplanış günü. Allah katında bir gün 1000 yıl gibidir. Ve dinin günü o gün dünyamızın gününden nicelik ve nitelik olarak farklı bence. Allah bilir. Dinin günündeki depremlenme bebekleri yaşlandırıyor, gebeleri düşürtüyor. Ürkünç ve korkunç. Dinin gününde yer depremleniyor, dağlar düzleşiyor, yıldızlar düşürülüyor, gök parçalanıyor, denizler kaynatılıyor, insanlar toplanıyor.